Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de on saat on sekiz dakika çalıştım. iki gündür on saat on sekiz dakika çalışıyorum. Bak en son ne yaptım? Hormonları, bir tek hormonları dinleyecektim. Sonra baktım videolar kısa, bari Nasty'yi de dinleyeyim dedim. Ondan sonraki video daha da kısaydı. Fototropizma mı neyse, şimdi videolar gitmiş de. beş dakika mıydı neydi ama izleyesim kaçtı yani. Saat de geç oldu zaten bugün. on buçuk oldu. Bugün Gassal'ın son bölümünü izleyip uyuyacağım. O dizi de bitsin de başımızdan salalım artık onu. Akşamları da çalışalım, böyle yatana kadar çalışalım. İşte bu şekilde en son biyoloji çalıştım. Hocamız da biraz hastaydı. Ee, çabuk bitirdi ama çok da bir şey yokmuş zaten. Ben kitaptan da okumamı yapmıştım Palme'nin konu anlatımından. Güzel bir ta- şey yapmıştım, oradan tarama yapmıştım. Şöyle küçük bir planımız var. Ya planlara çok sadık kalmıyorum. Bu saatleri falan öylesine yazıyorum. E, mesela fizikten sonra direkt matematiğe geçtim. Kimyaya uğramadım. Kimyaya sonra uğrayıp tekrar matematiğe dönme planım vardı da. Matematikte trigonometri de biraz tekrar atınca olmadı o plan. En son biyoloji çalıştım. Geometri, geometri yine yarım kaldı. Ya geometride pek bir iş de yapmayacağım. Öyle üç dört tane test çöz, çözmem lazım. Onu çözmüyorum. Onu halledeyim yarın. Erkenden geometri çözeyim. Ya büyük ihtimal ilk başta yarın yine e, yarın fizikte çok işim yok. Fizikte bugün bayağı çalıştım, onu göstereyim. Ondan sonra devam edeyim anlatmaya. Fizikte videoları en baştan dinledim. Denge, tork, kütle ağırlık merkezi. Bütün videoları tekrar en baştan dinledim. Torkla dengede çok sıkıldım. Aşırı bunaldım. Ama sonra kütle ağırlık merkezinde dedim niye bunalıyoruz bu kadar, üstüne gitmemiz lazım dedim. Orayı iyi hallettim. Sonra geldim. Testte bayağı notlar alarak kendim tekrar tekrar yani bir hocaymış gibi anlatarak bayağı şey kararladım buraya. Bayağı üstüne düştüm. İyi anladığımı da düşünüyorum. İşte yarın e, buradaki soruları, çözüm soruları göstereyim. Şöyle not da aldım. Kütle ağırlık merkezinden son. Bayağı üstüne düşerek çalışmaya çalıştım. Bu iki sayfa bak, iki sayfa. Yani dedim üstüne gitmemiz lazım. Fiziğin üstüne gideceğim. Fizik, fizikte sıkıntılarım var. Biraz temelim zayıf. Şöyle biraz üstten çekeyim kitabı. Çok da göstermiyorum genelde. Kendi görüş açıma göre bakıyorum. Telefona göre ayarlayayım bir dahakine. Şöyle dengeyi de çözdük. Çok sıkıntı değildi. Bak burada iki yanlışım çıktı. Böyle buna, en bunaldığım zamanlar bunlar. Ondan sonra başa sarıp kendime anlattım. Sonra kütle ağırlık merkezi, burada sıkıntı çıkmadı. Burada da böyle bir test çözdük. İki test çözdüm herhalde ÖSYM tadında sorulardan. Bu testte de şu şunu işlem hatası yapmışım. Şunu yanlış yapmışım. Güzel bir soruymuş. Şu makarayı bilmediğim için yapamadım bu arada bunu. Soru da güzel bir soruydu. Ben çok beğendim soruyu. Yarın bir daha dinleyeceğim. Başka da sıkıntı yok. Yarın da burada işte kaç tane test var? üç tane test var. Şu orijinal soruları çözmüyorum. Ya belki en son bakarım. Bu sorular bayağı kafa kafa yoruyor. Şu an ya şu an bunlarla uğraşmam.
Ondan sonra basit makineleri e, daha önceki videolarda demiştim. Sona bırakacağım. Çembersel harekete geçeceğim. Çünkü soru çıkmayan bir yere bu kadar kafa yormak benim e, benim yani beni sıkıyor. Bunaltıyor beni. En son bakacağım. Her türlü çalışacağım o konuya. O yüzden sıkıntı yok. İşte bu şekilde de bir fizik çalışması yaptım. Dediğim gibi fizikten sonra fizik çok uzun sürdü. beş saat sürdü fizik. E, bunaldığım için de biraz öyle oldu. Ondan sonra matematiğe geçeyim dedim. Matematik yarım kalmasın. Matematikte ne yaptım? Önce biraz trigonometride şöyle bence güzel notlar aldım. Trigonometrinin ilk kısmında ilk kısmından notlar aldım şu şekilde. En sonunda bir test çözdüm. Bari onu da göstereyim, artık kalmasın. Şöyle. Test sekizi çözdüm. Bu arada güzel sorular vardı bu test sekizde. Şöyle iki tane bakın. İki tane testim kaldı. Sonra bu fasikülü artık e, tarihe gömmeyeceğiz. Bu fasikülle işlerim devam edecek. Çünkü güzel konu anlatım var. Belki bir fasikül daha başlarım. Bitirmeye, bitirmeye oynamam da öylesine başlarım. Apoteminin fasikülü var geçen seneden. İşte böyle küçük bir küçük bir tekrar da değil bu arada. Bir buçuk saat falan gitti buna bu tekrara. Sorular da bayağı uğraştım. Zor sorulardı. Yani beni zorladı, biraz da unutmuşum tabii. Bir de matematik soru bankasından işte bunu da göstereyim hadi. Şurada bir yarım test çözdüm. Şurada da bir tane test çözdüm. Buradan bilgi sarmalına devam edeceğim. Güzelmiş bu arada bilgi sarmalı. Şuradan devam edeceğim. Her gün birkaç tane test çözeceğim trigonometriden. O şekilde bir tekrar olacak. Bu arada güzelmiş. Hem de şey şey veriyor ya mesela böyle karışık vermiyor. E, konulara ayırmış. Yani mesela trigonometride sadeleştirme. İşte efendime söyleyeyim e, ne diyebilirim? Ters ters trigonometrinin tersini alma. Şu an aklıma gelmedi konular şeyleri. Konu başlıkları şu an aklıma gelmedi de o şekilde ayırmış. Hatta, hatta istiyorsanız bakalım. Mesela nasıl olabilir? Aynen bu şekilde bak. Bu şekilde bölüm bölüm ayırmış. Bilgi sarmalda. O, o yüzden hoşuma gitti. Bilgi sarmalını çözeceğim. Ee, orijinal ve üç D'de var elimde. üç dört beş var. Çok beğenmiyorum üç dört beşi. Yani aslında çözüyordum da ilk baştaki testleri beni bunaltıyor. Orijinal, orijinal ile üç D'yi de bir, bir tık daha sonraya bırakacağım. Bir tık daha konular oturduktan sonra çözeceğim. Matematikte biraz daha e, çok soru çözerek ilerleyeceğim. Yani yeteri kadar soru çözdükten sonra diğer konuya geçeceğim. Şunu da göstereyim. Bu arada yani çok fazla kitaptan çalışmışım ama hepsinden azar azar çalıştım. Burada açalım olduğumuz yeri. En son bir tekrar attım. Sonra geometri fiziği çalıştık. O da yine uzun sayılabilecek bir videoydu. Ondan sonra büyük ihtimal burayı da yarın bitiririm. Ondan sonra e, logaritma, diziler ve trigonometri. Çözebileceğim kadar soru çözeceğim bu on gün içerisinde falan. Ondan sonra L T'yi zaten. E, şu fasikülü de bitirmem lazım.
O fasikülden bugün çok çözmedim. Dizileri unuttum çözmeyi. Keşke çözseydim yani. Biraz otururdu. Yani geçen seneden bildiğimiz konular da yine unutulmuş. Soru tiplerini hatırlıyorum ama geneline. Ya burada işte birkaç test çözdüm. Herhalde bu kadar çözdüm. Dün de göstermiştim burayı. Ee, başka bir şey yaptım mı diye düşünüyorum. Yapmadım çünkü yine fiziğe çok uzun zaman ayırdık. Fizikle matematiğe. Fiziğe bir beş saat ayırdım. Net beş saatti. Matematiğe ne kadar ayırdım? Matematiğe de bir üç buçuk saat falan ayırdım sanırsam. üç buçuk, dörde dört de olabilir. En sonunda biyoloji çalıştık. Biyoloji okumam uzun sürdü. Şuradan okuyorum bu arada. Bayağı güzel bir kitap. Zaten tekrarımı bundan gideceğim. Bunun soru bankasından gideceğim. İşte bu şekildeydi günüm. Bence güzel bir gün oldu. Ee, bugünden sonra bir tık daha ileriye oynayacağım. Yani gece işim kalmayacak. on bir on iki saatlere oynamaya çalışacağım. Devam. Bakalım. Herkese kolay gelsin. İyi günler, iyi geceler.